Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte VPP nasıl alınır göstereceğim. Bakın arkadaşlar, böyle benim hiçbir şeyim yok. Görüyorsunuz. İkinci bölüm 5. sezondayız. Arkadaşlar buradan V Papel'e geliyoruz. Herkes biliyor zaten. Ben 36 V Papel almak istiyorum. Tıkladım çarpıyla. Bakın arkadaşlar. Herkes biliyordu zaten PlayStation olanlar. Çarpıya basıyorum. Böyle şey diyor. Yine, satın al diyor. Kareye bastığım zaman satın alınıyor diyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir yer geldi sizin önünüze. PlayStation Store'dan. Bekliyoruz arkadaşlar. Gelecek. Arkadaşlar şimdi burada böyle bir ekran geldi. Hiçbir şey yapacağınızı bilmiyorsunuz. Buradan para ekleye tıklıyoruz. Çarpıyla. Misal kodlar ve hediye olarak kartlarını kullan. Kredi banka kartı ekle. Ben bunu kullanmayacağım. Ben kredi kartından çekeceğim parayı. Çarpıya tıkladım. Arkadaşlar şimdi kart sahibinin adı, kart numarası. Son erme tarihi, kart güvenlik kodu. Arkadaşlar hepsini gireceksiniz. Ben burada kendiminkini gireceğim. Videoyu donduruyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar ben yaptım. Şimdi ileriye tıkladım. Şimdi kredi kartı şirketiniz kayıtlı olan fatura adresini girin. Buraya dolduracağız arkadaşlar. Ondan sonra videoyu donduruyorum. Girdikten sonra tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlar az önceki adreste şeyde doldurdum her şeyi. Ondan sonra kayda tıkladım. Şimdi tamama tıkladım. Arkadaşlar 36 TL. Ek paramız falan yok. Bak burada çekilecek paramız zaten yazıyor. Köşede görürseniz şurada. 36 TL ek para gerekli. 36 TL arkadaşlar. Buradan devama tıklıyorum. Diyor kredi bank kartınızı kullanarak cüzdanınıza 36 miktarda para eklemek istiyor musunuz? Cüzdanınıza para eklediğinizde paraların derhal erişim talebinde bulunur veya para ekleme işlemini iptal edilmeyeceğinizi kabul edersiniz. Hatalı ürünler için ücret iadesi alma hakkınız varsa bu maddelerden etkilenmez. Arkadaşlar evet'e tıklıyoruz. Arkadaşlar ondan sonra sipariş ver ve öde tıklıyorum. Arkadaşlar bir dakika, aldık herhalde. Döndüm. Arkadaşlar bakın paramızı çekti. 1000 V-Papel hesabımda şu an. Bakın 1300 V-Papel'im oldu. Arkadaşlar işte bu kadar kolay almak. Ama ondan sonra sipariş ver ve ödeye tıklasaydınız tekrardan çekecekti. Ben kafam karıştı. Öyle yapmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan Dolabıma değil, içerik mağazasına geliyorum. Arkadaşlar, savaş bileti 950 falan alacağım şimdi. Arkadaşlar, hayatımda ilk kez alacağım. Arkadaşlar, satın almayı onaylaya tıklıyorum. Almayı onayla. Yes be arkadaşlar, ilk kez aldım hayatımda. Oo, çok güzel, yes be. Arkadaşlar, artık bütün her şeyi alabileceğim. Bakın şimdi 350 bir papelim kaldı. Bakın şimdi arkadaşlar, size her şeyi gösteriyorum. Bakın, yeni karakterim var artık. Bu. Artık bunun arkalığı da var. Neymiş arkadaşlar bunun arkalığı bu. Arkadaşlar, şu an çok güzel. Çok mutluyum. Bunu aldım arkadaşlar. Şimdi gelin içerik mağazasına bakalım. Ha, danslarım var arkadaşlar. Bunlar pek önemli değil. Bakın bir bunu almışım. Bir de bir tane bunu almışım. Arkadaşlar, savaş biletine gelelim. Bakın arkadaşlar, ben VIP papel alacağım. Görevde karakter alacağım. Şimdi arkadaşlar gelelim. Şimdi bu karakteri bana verdi. Gelelim gelelim gelelim. Buradaki artık VIP papel alınca burada istediğiniz bütün her şeyi alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Yana gidiyorum. Buradaki her şeyi alıyorsunuz. Bunu mu istiyorsun? Alıyorsun. Bunu mu istiyorsun? Yani V papel mi istiyorsun? Alıyorsun 100 V papel. Arkadaşlar, zaten bunu aldığınız zaman, anneniz izin verdiği zaman, bakın V papel kaç tane V papel veriyor arkadaşlar. Hepsini aldıktan sonra zaten 950 V papelin oluyor senin. Bak, benim şu an 350 V papelim kaldı arkadaşlar. Ben şimdi şey yapsam.